Şu anda oyundayım. Oyundayken yine aynı şekilde pingim yükseldi. Bunu kayıt alıyorum ve size atmak için dediğiniz programları indirip şey yapıyorum. Verdiğiniz I P'leri de şu anda e, gördüğünüz gibi test ediyorum. Şu anda oyunda hiçbir sıkıntı olmuyor birisini izlerken.
Sıradaki gelsin.
Fakat bir sonraki round başlayınca oyunum aniden donmaya başlıyor. Selamlar, sesim net geliyor mu acaba?
Geliyor.
Tamamdır.
Bir düşman kaldı.
Zıplayalım. Taşıyıcımız düştü.
Spike C'de düştü.
İster beş tane, ister elli tane. Bana fark.
Evet, yine aynı problem başladı. Reload atmadan. Aynen bu şekilde oluyor. Bıçak tıklıyorum ama hiçbir şekilde şey yapmıyor. Sprey yapmaya çalışıyorum, sprey yapmıyor. Sesim şu anda net geliyor mu acaba?
Geliyor kanka.
Ama bende oyun yok şu anda hiçbir türlü.
Sorun ne?
Bilmiyorum, kayıt alıyorum. Ee, şey Valorant'a atacağım da. Mesela ateş ediyorum, ateş ediyor fakat hepiniz donuyorsunuz. Pingim sabit yirmi gözüküyor. Ama yine de oyun oynatmıyor.
Güncellemen vardır.
Yok yok, bu bayağıdır böyle ya bende. Bunu tekrar bir çözüm olarak göndereceğim. Şu anda kayıt alıyorum da. Ama sesim size çok net geliyor değil mi?
Aynen, sıkıntı yok.
Rekabetçi modda da normal modda da aynı şekilde oluyor. Şu anda rekabetçi modda değilim. Yani on round oldu ve on round'dır aynı şey sürekli devam ediyor. Mesela onların oynadığını görebiliyorum, yaptıklarını görebiliyorum ama her şey takıla takıla. İnternetteki şeyde söylediğiniz şey düzeliyor mu bilmiyorum ama.
Şu anda ona bakıyorum. Durumlar ne tam olarak bilmiyorum ama gözükenler bunlar, programda pek bilmiyorum açıkçası. Yardımcı olursanız çok sevinirim. Teşekkürler.